Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Tavuklarımızı açtık. Köyümüze geldik. Yumurtalarımızı topladık. Yemleri, sular azalmıştı arkadaşlar tavuklarımızın. Onları tazeledik. Yarkalarımız büyüyor. Şu bir tane tavuğumuz gürk olmuştu arkadaşlar. Onu buraya horozun yanına attım, ayırdım. Bu horozumuz da tek kaldığı için strese giriyor sanırım. Böyle değişik bir hallere bürünüyor. Hasta gibi oluyor. Ama hasta değil. Burada tek kalıyor. Gürk olan tavukların gürkü soğuduğu zaman şu kümesi alıyorum. Bu da burada tek kaldığı zaman strese giriyor sanırım. Çünkü geçen yanında tavuk vardı, böyle değildi. Buradaki civcivlerimizi de buraya sardık. Mavicileri. Bunların horozu tavuğu ayırması çok zor.
Bilebilen varsa kaç horoz kaç tavuk. Sadece şu siyahları soruyorum. Mavicileri. Yorum yaparsa sevinirim. Horoz fazla gibi duruyor ama inşallah tavuğu fazladır. Çünkü horoz elimizde var zaten. Bize tavuk lazım. Buradaki depoyu doldurduk. Burada da yavru kedilerimiz var. Bu sene bayağı bir çoklar arkadaşlar yavru kedi. Şu astrolop horozun birisini sahiplendireceğim. Değerini bulursa, bulmazsa artık bir çaresini düşüneceğiz. Tavuklarımız da bunlar. Yem olarak yumurta yemi veriyorum arkadaşlar. Biraz da mısır attım buraya. Mısırı seviyorlar. Şöyle kum koyuyorum. Kümeste oldukları için. Bayağı bir tüy dökmüşler.
Şu siyah astrolop tavuklardan yumurta bekliyorum. Daha 4 aylıklar ama bana yumurtlayacak gibi geliyor. Çünkü bayağı bir tavuk gibi olmuşlar. Bu da kırma bir horoz arkadaşlar. Bunlar buraya gelmesin. Büyükler bunları döver. Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.